Şimdi bir son dakika gelişmesini hemen sizlerle bir kez daha paylaşalım. Belki bizleri radyosundan ya da e, uygulamadan, e, Radyo yedi uygulamasından izleyen vardır, dinleyen vardır. Cumhurbaşkanı'ndan atama müjdesi efendim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir dakika önce bir tweet attı. Ve buradan öğretmenlerimize ve tüm eğitim camiamıza çok önemli bir müjde vermek istiyorum dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye'nin geleceğine yatırım yapmaya devam ediyoruz. Çocuklarımızın daha kaliteli eğitim almasını sağlamak için on beş bin yeni öğretmen ataması daha yapacağız. Hayırlı olsun diyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bir daha tekrarlıyorum. Cumhurbaşkanı Twitter'dan gönderdiği mesajla on beş bin yeni öğretmen ataması yapılacağını duyurdu ve bu büyük müjdeyi bu saat itibariyle haber servisi sırasında verdi ve biz de sizlere efendim iletiyoruz. Bu daha çok konuşulur, çok tartışılır. Hatırlayalım. Özellikle sosyal medyada atama bekliyoruz diye hashtagler açıp o başlıkların altına milyonlarca yorum yapanlar vardı. İşte cevap, birkaç gün önce atama yapıldı. Bir on beş bin öğretmen daha atama yapılıyor. Daha da yapılır. Ee, bu ülkenin öğretmene, eğitime, kaliteli eğitime ihtiyacı var. Burada da tabii öğretmenlerimize de bir görev düşüyor. Öğrenciler için daha kaliteli eğitim nasıl yapabiliriz diye <coughs> özür dilerim. Bunu da araştırıp tabii ki onlar e, en iyisini bilirler. E, daha iyi bir eğitim verilsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.